Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Gülse Özay bir sergide verdiği repertuarda kızı Can Asya ile ilgili açıklamalarda bulundu. Barış Arduç'la olan evliliğinden adından söz ettiren Gülse Özay, kızı Can Asya'nın kendisinden ve eşinden hangi özelliklerini almasını istediği yönünde sorulan sorulara cevap verdi ünlü oyuncu özel benim çalışkanlığımı alsın, merakımı alsın, müziğimi alsın, hayal gücümü alsın, babasından her şeyini alsın. Cevabını verdi.